Bir de Hakan ben çok sabırsızım. Öyle taktikle falan hiç uğraşamam yani.
Uğraşamam, bekleyemem mi diyorsun?
Evet.
İşte böyle kıymetinizi bilmezler. Ger- gerçek olursun.
<laughs>
Senin dediğin tabirle aşık değilim.
Hı hı.
Ama hani aşk olmaya çalışıyorum aslında.
Siz hiç hayatınızı aldattınız mı?
Birinin yanında kendimi eğer rahat hissedemiyorsam ve hareketlerimi böyle laflarımı planlamak zorunda hissediyorsam hani orası benim için artık bitmiştir gibi bir yer.
Bitmiş yani öyle.
Yani kendim var olamıyorum demektir o.
Hı hı.
Allah Allah ya. Ben sana hiçbir şey katamadım mı? Konuşsana şurada.
Hayır. E, söylemediğimiz her şey.
Sonra reçeller çok güzeldi. <laughs> İki tanesini çantama attım.
Merhabalar, bu hafta konuklarımız Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız. <laughs> Merhaba, hoş geldin. Öncelikle Aşk Taktikleri hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Netflix'te
Sağ olun.
Evet.
film yayınlandı.
Evet.
Ee, şeyden başlarsak, izlemeyenler için aşk taktiklerini nasıl anlatırsınız?
Üç kelimeyle nasıl anlatırsın Şükrü?
<laughs>
<laughs> Oraya mı geldik?
Valla e, başı sonu klişelerle <laughs> örtülü.
Kervan.
E, Aslı ve Kerem'imizin böyle aşktan ve e, kadın erkek ilişkilerinden fazlasıyla sıkıldığı ve ilişkilere hiç inançlarının kalmadığı bir dönemlerinde e, erkekler basittir diyerek aslında kadınlar,
Hı hı. Kadınlar da yani fazla karmaşıktır. Hiç uğraşmaya gelmez diyerek.
ama merak etmeyin e, aslında iyi taktikle, sıralı taktikle onları çok kolay aşık edebiliriz dediğimiz, çıktığımız bu yolculukta aslında hiç de kolay olmadığını <laughs> gördüğümüz ve taktikle hiçbir yerde varılmayacağını anladığımız.
Hı hı. Gör.
Ve taktik yapanlar her zaman anlaşıldığı karşı taraf üzere. Tabii ki.
Anlaşılıyor değil mi? Sizin aşkta taktikleriniz var mı o zaman? İnanır mısınız ilk önce aşkta taktiğe?
Yok ya, ben inanmıyorum yani pozitif.
Ben de asla inanmıyorum yani.
Bir de Hakan ben çok sabırsızım, öyle taktikle falan hiç uğraşamam yani, evet.
Uğraşamam, bekleyemem mi diyorsun? Peki taktik yapılırsa durumu çakar mısınız?
Ee, çakılır.
Çok zeki yaparsa yani çakma biraz geç
Yutabilirim diyorsun.
Ya evet ama sık kullanıyorsa
sürebilir ama eninde sonunda evet eninde sonunda o bir fark ediliyor. Yani doğal akışta olmayan bir şey olduğu fark ediliyor.
Bir yerde yak. Peki sizce, şimdi bu bir aşk hikayesi. Aşk sizce nedir? Aşkı nasıl anlatırsınız?
doğa sevgisi, şaka. <laughs> Şükrü'yle dalga geçtim biraz önce. Ee, yani herkese <laughs>
<laughs> Ya bu çok kötü kaldı aramızda biliyorsun değil mi? Özellikle bugün kaldı bu.
ya bunu açıklarız daha sonra.
Evet.
Senin yazılı röportajına erişebilecekler.
Evet, aşkın Şükrü doğaya da duyulabileceğini, kuşlara da, ağaçlara da,
Ee, o ağaçlara da.
Evet.
sadece bir insana değil her şeye aşık olabileceğimizi söylüyor.
Evet. Ne kadar güzel söylemişim.
Ya böyle politik bir cevap verdi aslında, öyle söylemek isterim.
Arkadaşlar ben çok samimi cevaplar veriyorum. Bu nedense politik olarak anlaşılıyor.
Şuraya bakıp söyler misin? Evet.
Aynen öyle yapıyorum. İşte böyle kıymetinizi bilmezler. Ger- gerçek olursun.
<laughs>
Yani böyle aşık, aşık olmak denilen şey biraz da e, hani yaş geçtikçe, tecrübe ettikçe, e, ne bileyim işinle ilgili e, hayallerini gerçekleştirdikçe o böyle körü körüne bağlandığın, teslim olduğun ve hatalar yapmaya çok hazır olduğun zamanlar bence geride kalıyor ya da daha azalarak devam ediyor.
Güzel. Hı hı.
O yüzden her yaşa ve her e, kendi duygu durumuna, psikolojine göre aslında değişiyor. İzin vermediğin belki çok an olmuştur, farkında bile değilsindir gibi.
Hı hı. Doğru.
Yani doğaya aşkımız tabii ki baki.
O var, o var.
O, lütfen yanlış anlaşılmasın.
<chuckles>
E, böyle düşünüyorum. <laughs>
Senin için aşk.
Belli ki benim ne düşündüğümü herkes çok iyi biliyor <laughs> burada. Yani e, ben az önce anlatmaya çalıştığım şey de oydu aslında. Yani aşk dediğimiz şey, hani biz tabii ki çok e, kadın erkek ilişkisi olarak kodladık bugüne kadar ama hani ben çok onun öyle olmadığını e, yaşamak istiyorum artık açıkçası.
Hı hı.
Ve o yüzden hani aşkın yani gezegene, insanlara, yani yaşayan her şeye karşı duyulabileceğini ve bir şekilde hayatımda şu an öyle bir evredeyim aslında.
Hı hı.
Yani bunu deneyimlemek istiyorum. Yani o yüzden şu an aşkı ben böyle bir yerden yürütüyorum hayatımda.
O zaman şu anda aşık değilsin.
Aslında yani aşık olmak değil, aşk olmak.
Aşka aşığım diyebilir miyim? <laughs>
Hayır, aşık olmak değil, aşk olmak dediğim şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani şu an senin dediğin tabirle aşık değilim.
Hı hı.
Ee, ama hani aşk olmaya çalışıyorum aslında.
Aşık olmaya çalışıyorum. Çok güzel laf.
Benim lafım aşk, aşk olmak o işte arkadaşlar, benim de lafım değil o arkadaşlar.
Aşkın kendisi mi olmak istiyorsun?
O Mevlana Şems, orası çok derin, oralar <laughs> oralar girmeyelim.
<laughs> Oralara girmeyelim diyorsun. Peki, e, aşıkken realist misinizdir yoksa romantik misinizdir?
Ben çok realistiyim.
Hı hı.
Yani ya inanılmaz.
Dobrayızdır.
Hı hı.
Ee, bir de Hakan böyle kendi hayallerimin peşinden koştuğum böyle uzun uzun yıllarım olduğu için böyle aman kelebekler, aman teslimiyet, biraz da e, kendi e, hayallerin, gayelerin olduğunda biraz oraya da yer vermeyi istemiyorsun ya.
Hı hı.
Hı hı.
E, o yüzden gerçekçi olmak bana kendimi daha güvende hissettiriyor. Ama bu kesinlikle aşka kapılarım kapalı, sadece işim odaklı çalı-, yani, e, düşünüyorum, hissediyorum demek değil. Sadece e, yine ben ben olayım, ayaklarım yere sağlam bassın. E, ama aşık olduğumda da yine bir kelebekler.
Hı hı.
Ay, yok <laughs> şaka şaka. E, tabii ki o heyecanı da yaşayayım.
Yaşayın. Hı hı.
Ama bence gerçekçiyim ben.
Hı hı.
Sen kesinlikle gerçekçisin.
Sen nesin?
Ben de gerçekçiyim.
Sen de mi gerçekçisin?
<laughs> Sen nesin?
<laughs> Sen nesin?
<laughs> Ben de gerçekçiyim, evet.
Peki güzel şey var mıdır? Şimdi bu iki bu çiftimizin yolları filmde bir iddia ile kesişiyor.
Evet.
Hı hı.
Hiç hayatta birisini tavlamak için, e, birisini elde etmek için arkadaşlarınızla iddiaya girdiğiniz oldu mu?
Lisede yapmış mıyızdır acaba böyle şeyler ya?
Yok ya.
Yok mu?
Ya Hakan ne olursa olsun bak mesela çok e, böyle dışa dönük, hareketli, böyle enerjim çok yüksek falan ama böyle şeylerde mesela e, birini <laughs> kandırıyor olma durumu beni gerçekten çok ürkütür.
Hı hı.
Bence ben hiç öyle bir şey hatırlamadığım zamanlarımı da söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bence hiç oralara ben bulaşmamışımdır çünkü üzerim diye çok korkarım.
Hı hı.
E ne diyeceksin? Biz iddiaya girmiştik, kusura bakma aslında.
Hı hı.
Sen hoşlanmıyorum mu?
Yani bende de böyle bir iddia durumu tabii ki yok. Ama işte hatırlamadığım zamanlar dediğim şey o işte o lise, ergenlik zamanları. Yani o kadar şu anki olduğum insandan farklıydım ki. Yani böyle bir iddia olmasa bile hani çok aptallıklar yapmışızdır. Yani e, işte, işte çıkma teklifi edersin falan filan. Herkes bilir bunu.
Hı hı.
İşte baş göz ederler seni falan. Öyle şeyler vardır böyle liselerde, ergen zamanlarda, ortamlarda falan.
Bu şey. Hı hı. Hı hı.
Yani bu olmasa bile bunun muadilleri olmuştur diye düşünüyorum belki de.
Hı hı. Hı hı. Peki burada bir kıskançlık da devreye giriyor filmde. Aldatma oldu mu olmadı mı falan gibi şeyler.
Evet.
Siz hiç hayatınızda aldattınız mı?
Wow, Hakan çok sert bir soru bu.
Çat diye sordu. Çat diye sordu. Ben yok.
Ben yok. Ben yok deyince sanki sorunun cevabı gibi de değilmiş gibi oldu değil mi?
Değil ya, hiçbir şey söylememiş gibi.
Ben yok.
Ben yok. Ben burada yok.
Aşk olmak ben yok.
<laughs> Ben yok tabii.
Kelebek.
Başlıklar aşk olmak ben yok.
<laughs> Aşk olmak.
Peki karşı cinste sizi ne soğutur?
Bence ukalalık benim için. Kendini beğenmişlik, böyle herkese üst, yukarıdan bakmak.
Hı hı.
Ben ne doluymuşum ya bu konuda.
Sen, evet, sen neler yaşamışsın?
Hayır ya genel olarak insanda sevmediğim bir özellik olduğu için bu kadar hazır e, cevap verdim.
Hı hı.
Böyle insanları aşağılayan, değer vermeyen ve o herkese çok yukarıdan bakan insanlarla ilgili, erkeklerle ilgili tavrım nettir.
Hı hı.
Terk ederim orayı.
Hı hı.
<laughs>
Ya öyle insanları tabii ki ben de hiçbir zaman sevmem. Ee, ya bazen insanın yanında böyle kendinizi rahat hissedersiniz, bazısının yanında hissedemezsiniz ya.
Hı hı.
Yani o tam bir sözlü bir açıklaması yoktur onun. Hani ben birinin yanında kendimi eğer rahat hissedemiyorsam e, ve yani hareketlerimi böyle laflarımı planlamak zorunda hissediyorsam yani orası benim için artık bitmiştir gibi bir yer.
Bitmiş yani görünüyor.
Yani kendim var olamıyorum demektir o.
Hı hı. Siz ilk kez bir araya geliyorsunuz bir projede.
Evet.
Evet, aynen.
İlk karşılaşma anını hatırlıyor musunuz? Çünkü ilk kez tanışmışsınız galiba değil mi? Bu film için
Evet.
Evet, evet.
görüşmeye gittiğinizde.
Şirkette tanıştık.
Evet, o üçte.
Nasıldı ilk karşılaşma anı?
Ben çok heyecanlıydım.
Şükrü durgun bir deniz gibiydi ya. Böyle acayip sakindi.
<laughs> Hayır, hayır ama çok heyecanlıydım. Ama bak mesela aslında heyecanlıydım içeride.
Öyle görünmüyor değil mi? O zaman ön yargı
Bak
Mı?
öldürür falan. <laughs> Ne?
Önyargı değil. Evet.
Şükrü durgun bir deniz, Demet dalgalı bir su.
Demet coşkun bir ırmak o geliyordu.
Irmak.
<laughs>
<laughs> İşte bö- böyle başlıklar.
Neymişim ben ya? Ne oluyor?
O yüksek enerjisiyle geliyordu.
Evet.
Ben de o sırada oturuyordum. İşte az önce bir sahne oynamışız falan, bir şeyler deniyorduk.
Ee, ve hani ben onu yani bekliyordum aslında tanışmayı. Hatta hani bir ara acaba I T'de mi tanışacağız, ne olacak, ne bitecek falan filan.
Evet.
Menajerimi arayıp soruyordum. Hani bir ne bileyim bir kahve bir şey mi içsek falan derken orada bir denk geldi.
Evet, biraz geç tanıştık çünkü biz.
Hı hı.
Evet.
Peki böyle birbirinizi sizce nasıl etkilediniz? Yani birbirinizin hayatına nasıl dokundunuz? İki arkadaş olarak.
Ha, bu daha kapsamlı bir şeyden bahsediyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu süreç boyunca.
Hı hı.
Ya tanımasak bile aslında bir şekilde birbirimizi tanıyor da gibiydik aslında. Yani sonuçta hani hem aynı işi yapıyoruz, hani bir şekilde izliyoruz, ortak arkadaşlarımız var.
Evet, bizim amaçlarımız aynı olduğu için evet. Ee, yani mesela çok kibar, çok centilmen, çok sakin. Ben de tam tersi biri olduğum için hem sette de normal arkadaşlık <laughs> hayatımızda da beni biraz şey e, durultan biri yani. O konuda bana kattığı <laughs> bir şey varsa eğer, e, en önemlilerinden biri odur.
Hı hı. Hı hı.
E, bence birbirimizi o konuda iyi dengeledik.
Dengeleme var.
Evet.
Hı hı. Peki.
Bilmiyorum, sen ne düşünürsün?
Çok tatlısın ya.
Allah Allah ya.
<laughs>
Ben sana hiçbir şey katamadım mı? Konuşsana şurada.
Hayır, hayır. Arkadaşlar Demet zaten kendi başlı başına böyle bir, bir enerji kütlesi olduğu
Sonra.
Hı hı.
için ya ben dediğim gibi tanımıyordum ama e, bir şekilde bir yandan da tanıyor gibi de hissediyordum.
Hı hı.
Zaten aynı benim hayalimdeki gibi çıktı aslında Demet ve hani inanılmaz keyif aldım geçirdiğim.
on yıl ara vermeyince dizilere tabii çok tanıdık geliyorum değil mi?
Ya, <laughs> ya, hayır, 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 öyle değil.
<laughs> Şükrü.
Yani o diziyle alakalı değil. Yani o başka bir tahlil. Bakarsın birini görürsün. Hani ben bir şekilde seni baktığım zaman görüyordum seni ve aynı tam gördüğüm gibi bir insan çıktın. Yani çok müthiş bir enerjisi var. Ee, beraber oynaması inanılmaz keyifli. Sadece oynamak değil, hani beraber zaman geçirmek, sohbet etmek, bir şeyler yapmak, herhangi bir şey. Yani yaşıyorsun ve e, ilham da oluyorsun aslında etrafına.
Peki şeyi soracağım şimdi film e, fragmanlar yayınlandı. Daha sonra film e, Netflix'te gösterildi. Tabii bir de en çok konuşulan şeylerden biri Şükrü'nün kasları oldu.
Aa.
Karın kasları.
Hayda.
Ondan sonra bir burada da konuşmasak onu olmaz herhalde.
<laughs> Vallahi Hakan ne soruyorsan cevap vermek zorundayız burada biz.
Ne konuşacağız ki?
E, çok çok spor yapıyor musun?
<clears throat>
Hayır dersen şimdi Allah çarpar yani Şükrü.
Şöyle çok spor yapmıyorum. Düzenli spor yapıyorum sadece.
Hı hı.
Ee...
Nasıl besleniyor?
E var öyle sahneler şimdi nasıl hani?
Evet.
Yo, çok yapmıyorum.
Düzen, düzenli spor yapıyorum sadece ve birkaç yıldır bu benim böyle hayatıma girdi. İşte son oynadığım rolden ötürü işte biraz böyle vücuduma tabii dikkat etmem gereken bir dönemdi. Sonra kaldı bu. Ben de sevdim bunu. Bozmak istemedim açıkçası. Yoksa ben yemek yemeyi çok seviyorum. Ama aynı zamanda sağlığı da seviyorum <laughs> yani arasın.
Ama, ama sağlıklı beslenmeyi Demet bozmuş galiba sende değil mi? Seni bir kır pidesi yemeye götürmüş.
Ya şöyle, hayır Demet bozdu değil. Hani zaten bozacağı varmış onun. <laughs> Ya ben beraber bir...
Balondan döndüğümüz günü hatırlıyor musun? Nasıl kahvaltı yapmıştık?
Evet evet evet. Öf.
Tahta kaşıkları falan yiyecektik artık ya. O kadar kötü durumdaydık.
Yani sanırsın yani yirmi yıldır bir şey yememişiz yani. Hani bir de bir
Öyle bir durum.
Çünkü tam yirmi dört saat hiç uyumadan çalıştık.
aynen öyle bir yemek yemekti. Bir de o saat olayının da verdiği bir dışa vurum vardı o gün. Böyle bir rahatlama vardı.
Sinirler alt üst.
Ee, <laughs> reçel muhabbetini anlatayım mı? Çok komik.
Anlatsana.
Anlat hangisi?
Hakan bunu ilk defa anlatacağım.
Anlat. Anlat.
Hayır, benimle ilgili.
Hangisini anlatacak?
Korkma korkma.
<laughs> Korku içinde hangisini anlatacaksın?
<laughs> Hangisi?
Ne oldu biliyor musun? Ee, odaya döneceğiz. Artık kahvaltı bitti. Odalara dağılacağız. Bizim senaristimiz var. Rutkay da vardı galiba, değil mi?
Hı hı.
Ya da üçümüz müydük sadece?
Sen anlatmaya başla. Ben günü, hatır, günü hatırlayacağım, o zaman hatırlayacağım.
Hayır ya. Masadaki reçelleri hatırlıyor musun? Çok güzel bir kahvaltı geldi ama açık yer bulamadık en önce. Sekiz buçuk sabah. Balon sahnesi bitti. İnsanın uykusuzluktan siniri bozulur ya hani. Tam o durumdayız. Yani eller ayaklar titriyor. <laughs> Açık yer arıyoruz.
Hatırladım şimdi.
Bir tane otel, otelin üst katında bir restoran varmış. Orayı bulduk. Ama dedi ki ya sadece otel müşterisine kahvaltı veriyorlarsa nasıl yapacağız? <laughs> Ben diyorum ki hiç çaktırmadan, kimseye, garsonla muhatap olmadan yukarı çıkıyoruz.
Ki öyleymiş de normalde <laughs> bu arada.
Otel müşterisi gibi mi?
Öyle davranıp oturup e, biz işte oda kahvaltı rica ediyoruz diyeceğiz dedim.
Evet <laughs> evet evet.
Sonra işte kahvaltılar geldi. Her şey geldi. Yani <laughs> her
Açık büfe, her
Gerçi
şey, her şey
şey, her
her şey
geldi.
şey.
geldi yani. Söylemediğimiz her şey.
Sonra reçeller çok güzeldi. <laughs> İki tanesini çantama attım. <laughs> Sonra e, sinirlerimiz o kadar bozuk ki çünkü odada tatlı bir şey yoktu. Ya düşün, o kadar şekerim düşmüş.
Kalmadığınız otelin reçellerini bir de.
E, ay.
Tabii tabii. Bir, bir peçete de ekler var burada böyle.
Ay.
Ya diyorum ki çanta düşse, reçel çıksa ortaya rezil oluruz falan deyip. Ya uykusuzlukla beraber o, mesela o kahvaltıda çok çok yemek yedik. Net hatırlıyorum bunu.
Evet.
Ya her şey üst üste sürdük falan böyle.
Bir de çok rahatlamıştık biz o gün yani. Hem uykusuzluk.
Şükrü beni hiç sevmiyor bu yüzden çok. Yemek yemek.
Hayır.
Çocuğun bütün düzenini,
Hiç,
Şükrü ne yapıyorsun biliyor musun?
beslenmesini.
hiç öyle, hiç öyle bir şey yok.
Ne yiyelim?
Yani şey durumu da var çünkü değil mi? Mesela çocuk orada biraz önce şey yiyor. Izgaralarını, haşlamalarını, sen yanında hamburger patates kızartması.
Evet, ızgara bir şey, evet.
Zor bir partner yani.
Ya yok hayır ya, herkes istediğini yesin arkadaşlar. Yani ben geriliyorum şu an yiyeceğim şeyden ötürü.
<laughs>
Nasıl böyle bir şey olabiliyor?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya, yemek yemek güzel bir şey Hakan
Güzel.
Çok güzel bir şey tabii.
ya.
Güzel. Enerjiniz süper. Ya biraz önce de
Teşekkürler.
Senin de öyle vallahi. Çok teşekkürler.
konuştuğumuzda da valla harikasınız. Yani bu ikili olma durumu devam edecek mi bundan sonra? İstiyor musunuz?
İnşallah. Ben çok isterim.
Buradan e,
<laughs> Tüm
Tüm
<laughs> tüm
yetkililere
yapımcılara.
yetkililere sesleniyoruz.
sesleniyorum. E, ya aslında çok güzel bir başlangıç yaptık. E, bir dijital platformda yani e, böyle güzel bir işin içinde ikimizin var olma hissi e, devamının gelmesini çok istediğim bir şey. E, ikincisi olabilir, başka bir şey olabilir. E, biz zaten birbirimizi hani çok iyi tanıyoruz ve birbirimizin bu oynarken de o güzel anları yakalamayı çok iyi bildiğimiz için bu her oyuncuya nasip olmuyor.
Hmm.
O yüzden e, çok isterim. Ama tabii ki ne bir şey söylememiz <laughs> gerekiyorsa söyleyelim buradan.
Ben de çok isterim. Ee, yani e, biz <laughs> biz çok istiyoruz, çok hazırız.
Lütfen Hakan'ı dinleyin. <laughs>
Ee, çok iyi uyuştuğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
Seyirciler de böyle düşündüğünü düşünüyoruz.
Mutlu musunuz peki şimdi? Mutlu olduğunuz bir dönem mi hayatta?
Evet, çünkü ben özellikle filmin yani çekimleri esnasında e, <laughs> çok eğlendik, çok güldük ama çok sabırsızlandım ki film ne zaman çıkacak
Ben de çok mutluyum.
Hı hı.
diye. Şimdi bu aşama tam da böyle iyi bir şey yaptık, e, filmimiz çıktı ve e, şimdi geri dönüşleri alma vakti ya.
Hı hı.
O yüzden benim çok heyecanlı bir dönemim şu anda.
Hı hı.
Ben de çok mutluyum bu dönemimde <laughs> hayatımda.
Hı hı.
Yani hem e, aşk taktikleri çok güzel gidiyor. Yani e, Alice tekrardan başladı. Onun dışında çok güzel tepkiler alıyoruz. E, bir de az önce konuştuk ya, yani hayatımız çok güzel bir dönemindeyiz aslında. Yaş olarak da.
Hı hı.
<laughs> Daha, daha fazla ilerlemeden anı yaşayarak <laughs> bitirelim burayı.
Evet. <laughs> Güzel. Peki bir yandan Alice müzikalinde şapkacı karakteri devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Hani müzikalle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani müzikal çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Ee, herkesi bekleriz. Yani artık izlemeyenler bence gelsinler izlesinler. Çünkü biz de bir ikisi...
Sen izledin mi Hakan?
Ben izledim. Ha?
Tamam. İkinciye
Nasıl,
Geçen sene pande vallahi
gidelim mi?
nasıl buldun mu?
gidelim.
Olur.
Ben bayıldım. Senin karakter de çok güzel.
Çok teşekkürler.
Müzikal de çok iyiydi. Eminim daha bir tık değişiklikler şeyler de vardır yeni sezonla birlikte bize bekleyen.
Tabii ki artık biz iki sene zaten hepimiz o kadar çok özlemişiz ki e, oynamayı Alice'i.
Hı hı.
Herkes böyle bir ya şurayı bir de şöyle bir şey mi yapsak falan diye böyle geldi.
Hı hı.
Ee, ve hani şu anki oyun, yani biz zaten oyunu çok hızlı çıkarttık. Yani hepimiz korkuyorduk acaba çıkmayacak mı, nasıl olacak provalar, hani hatırlayabileceğiz mi falan derken <laughs> herkes her şeyi hem çok hızlı bir şekilde hatırladı ve yani o hazırlık döneminde neredeyse bir oyun daha çıkartabilecek bir motivasyon ve coşkudaydık hepimiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden yani çok güzel gidiyor Alice.
Süper. Bir de şimdi herkese sorduğum bir soru var programın son sorusu. Sevgilinizin odasında bir obje olsanız ne olursunuz?
Aa, ben bu soruyu biliyorum. Herkes çok güzel şeyler söylüyor ya.
Bayılıyorum bu sorulara.
Ne olursunuz?
Aa, düşüneyim. Yani çikolata falan yok mudur ya?
Şeyler geliyor.
Aklına çok bir şeyler geliyor mu? Söylesin o zaman.
Söylesene.
Hayır tabii ki ne yaptınız?
Düşüneyim ya, bu ne zor bir şey. Ya yastık kılıfı falan dediler değil mi? Her şeyi söylediler Hakan.
Yastık söylendi, yastık kılıf söylendi. Krem dendi. İşte krem olayım, beni sürsün gece yatsın
Sürsün yüzüne.
Vay be.
dendi.
Aa şey, göz bandı olmak isterdim.
Yoga, ha güzel, yoga matı söylendi. Hani üstümde böyle hareketler.
Oha. <laughs> Hakan!
<laughs>
Ay ne güzel. Göz bandı güzel.
Göz bandı güzel.
Evet. Oh be, yırttım.
Günlük olmak isterdim.
Yapmaya başlayınca duramadığınız bir şey söyleyin.
<laughs>
<laughs> Gülmek.
<laughs> Gülmek.
Evet ya. Ya bir şey soracağım. Ben e, tatlı yemek.
Tatlı yemek güzel.
Neden tatlı yemiyorum? Bu yüzden. Başladığım zaman durduramıyorum gerçekten.
O zaman aynı cevabımız.
Güzel.
Yani o bir insülin problemi mi nedir artık bilmiyorum. O yüzden hiç yiyemiyorum ben ama benim ee, davul çalmak galiba.
Güzel. Yaparken yakalandığınız ve en utandığınız şey o sırada.
Reçelleri götürdüğümde yakalandım mı ben ya?
Hayır, yakalanmadım.
Ha tamam. <laughs> Çünkü o olurdu büyük ihtimalle.
<laughs> Onları güvenli bir şekilde çaldık.
Ya ben evde ezber falan geçtiğimde mesela e, işte annem bile olsa böyle garip garip havaya girip konuşmalar falan yaptığım monolog sahneleri çalışırken <laughs> hem ağlayıp hem de böyle feryat ettiğim sahnenin <laughs> evet yani görünce bir anda annem her şeye yabancılaşıyor.
Hı hı. <chuckles> Onları görünce şok geçiriyorum.
Ben ne yaptım o an kestiremiyorum. Ne söylesem kadına. Çalışıyorum anne. Doğru söylüyorsun değil mi kızım <laughs> falan diye. Ee, biraz çekiniyorum öyle şeylerde.
Hı hı.
Çünkü tam böyle kendimi kaptırırken yakalanıyor olma hissi bana kendimi biraz e, şey kötü hissettiriyor ve utanıyorum.
Kötü hissettiriyor. Senin?
Ee, ya o hayali monologlarda ben de çok yakalandım. Ee,
Telefonla konuşuyorsun falan zannediyorum çünkü.
<laughs> yani evet. Ee, mesela şey hiç oldu mu? Ee, mesela birisi hakkında konuşuyorsun. Hani çok kötü konuşmuyorsun ama hani falan, aynen he, öyle
Arkandan geçiyor.
Aa, of çok fena.
şeyler.
Çok fena.
Evet.
Ee, ben şimdi bir böyle bir şey yaşadım. Ee, o, yani o kişiyle ilgili iyi konuşuyordum aslında. Tamam mı? Telefonda konuşuyorum, iyi konuşuyorum ama son bir cümle, hani sadece o cümleyi duyarsan, cımbızlarsan başka bir şeye de dönebilir.
Hı hı. Cımbızlarsan başka bir şey. Hı hı.
Ee, derken arkamdan geçiyordu o. Ondan sonra ben işte konuşmaya devam ettim falan filan. Sonra yanımdan geldi. Oğlum dedi, o cümleni duydum dedi. Yani iyi ki duydum, bekledim, daha ne konuşacaksın acaba dedi. Orada çünkü anladı.
Ha, yanlış anlamadı seni. Ha,
Ha, evet,
Yanlış anlamadı sonunda yani.
süper.
çözülmüş.
Aynen. Ama yani o an ben böyle bir şey oldum.
Harika.
<laughs> Falan.
<chuckles> Eyvah diye. Ya çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz
Biz teşekkür ederiz Hakan.
Çok
teşekkür ederiz.
Çok tatlısın, çok
sağ olun vakit ayırdığınız için.
Aynen.
enerjiksin.
Çok sağ olun.
Seni görmek çok güzel.
İnşallah bu birliktelik de daha devam eder diğer
İnşallah,
Çok sağ ol Hakan.
projelerde de.
inşallah.
İnşallah.
Yine yine filmlerimizi, işlerimizi konuşacağımız bir dönemimiz olur inşallah.
Çok sağ olun. İnşallah.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ ol Hakan.
Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.